Arabadı gibi sallar başını. Arabadı gibi sallar başını. Ne dedim de yıktın hilal kaşını, vay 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 sürmelim vay. <clears throat> Ne dedim de yıktın hilal kaşını, vay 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 sürmelim vay. Al mendilin sil gözünün yaşını. Al mendilin sil gözünün yaşını. Vermem seni ya dellere ellere, vay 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 sürmelim vay. Vermem seni ya dellere ellere, vay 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 sürmelim vay.
Hadi be. Hadi gel Erzurum'a gel. Erzurum yakşı güzel. Bu ineğin şeyi yağlıydı, sütü. O hemen oldu. Bu olmuyor. Geç oluyor. Hadi be. Soğuk mu koymak lazım ona acaba? Daha sıcak mı koymak lazım? Bilmem ki. Çok oldu. İyice sıkıştırmalıyız yoksa kenarına fırlıyor dışarı. Lütfen ol, lütfen. Oldu. Sesinden belli oluyor oldu. Evet. Harika, harika, harika. Bunları içeri bırakayım, gelip size alacağım. Bulanıklık var kameramda sanki. Buhar mı yaptı, ne yaptı? Bilmem ki. İşte bunlar da sabah karıştırması yapalım.
Çekçi bir de kamera mı buhar yaptı bilmiyorum. Şimdi bunları toplayacağız soğuk suyla sevgili dostlar. Daha zor oldu. Bu çok güzel oldu. Tereyağım yok. Ablam da olmadığı için satın almadım. Geldim satın alacağım sevgili dostlar. Ama şey yapmamış, ayrılmamış. Ayrına şey yapmış. Güzel alınmıyor.
Güzel toplanmadı. Düğüm düğüm oldu ama az bir çıkmadı ondan ki maşallah. Oh. Buraya baksanıza maşallah. Bu iki kahvaltılık yaptım. Şimdi doğru kahvaltımı hazırlıyorum. Hiç yıkamayacağım onu, tamamıyla ayranlı yiyeceğim. Ah. Rahmet olsun nereden kaldıysa. Aha. Evet, hoşça kalın ve dostça kalın can takipçilerim, güzel takipçilerim. Beni izleyen güzel kıymetli gözler. Oh.